Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah namazda huşu ve feyiz almak, huzuru bulmak serisine başlıyoruz. Bu seride Kur'an, hadis ve Risale-i Nur'dan istifade etmeye gayret ederek huşu nedir? Huşu ve feyiz, huzur gerekli midir namazda? Huşu içerisinde namaz kılmak için neler yapabiliriz? Namazda söylediklerimizin kısa manaları nedir gibi soruların inşallah cevaplarını bu videolarda bulabiliriz. Cenab-ı Hak Kuran-I Kerim'de içinde huşuyu, huşuyu barındıran namaz, Kur'an'da kurtuluşun anahtarı olarak gösteriliyor. Müminun suresinin 1. ve 2. ayetinde Cenab-ı Hak, muhakkak ki iman edenler kurtulmuştur. Onlar öyle kimselerdir ki namazlarını huşu ile kılarlar. Onlar öyle kimselerdir ki namazlarını huşu ile kılarlar. Mealindeki ayette bu manayı görebiliriz. Yine Cenab-ı Hak Hadid suresinin 16. ayetinde iman edenlerin kalpleri Allah'ı ve ondan gelen hakikatleri hatırlayarak huşu ile dolma zamanı gelmedi mi? Mealindeki ayette huşu kavramı doğrudan kalbin bir hali olarak ortaya konmuştur. Yine Peygamber Efendimizin bir hadisinde Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam rükuda şu duayı okuyordu. Allah'ım senin için rükûa vardım, sana iman ettim, sana teslim oldum. Kulağım, gözüm, beynim, kemiğim ve damarım sana karşı huşu içerisine girmiştir. Bu da sahih hadis, Müslim, Müsafirin 201'de. Peki huşu ne demektir? Huşu terim olarak bir yandan çekinmek, korkmak, itaat etmek, tevazu göstermek, boyun eğmek gibi kalbin bir hali, diğer yandan sükûnet içinde olmak, hareketsiz duruş sergilemek gibi azalarımızın bir vaziyeti olarak kendini gösterir. Buna göre huşu aslı kalpte, tezahürü yansıması bedende olmak üzere iki yönlü bir halin adıdır diyebiliriz. Huşuyu açacak anahtarlar vardır. Nasıl huşuya sahip olabiliriz? İnşallah bunları beraber tefekkür edelim. Mesela namazda okuduklarımızın kısa manasını bilmek bizi daha iyi konsantre olmaya ve huşuya biraz daha yaklaştırmaya vesile olabilir. Misal Sübhanallah nedir? Elhamdülillah, Allahu Ekber ne demek? Kısa surelerin manasına çalışmak, İnşallah huşu halini kazanmada vesile olup bizi Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde namazımızı kılmaya daha çok yaklaştırır. İlkokuldan beri İngilizce kelimeler okulda öğreniyoruz ya da dünyevi bir maksat için işimizle alakalı ne kadar çok yabancı terimler öğreniyoruz. Ebedi hayatımızla alakalı bu manaları çalışmak Allah'ın izniyle zor gelmez. Üstadımız yine bu namazdaki huşu manasıyla ince bir sırrı Sözler sayfa 120'de şöyle ifade ediyor. Nasıl bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat-ı asarını gösterdiği gibi sen dahi Esma-i İlahiye'nin cilvelerinin sana verdikleri letaif-i insaniye murassaatıyla süslemeleriyle bilerek süslenip, bilerek süslenip o şahid-i ezeliğinin nazarı şuhud ve işhadına görünmektir. Nasıl bir asker resmi törene çıkmadan hazırlık yapıyor, tertip düzen alıyor, palaskasının, kepinin, silahının, botunun bakımını yapıyor, ta ki başkomutanın iltifatını kazansın. Aynen öyle de burada bir resmiyet var, bir huşu var, bir itaat var, bir haya var. İnsanda resmi vakitlerde olan namaz vakitlerinden önce kendisine verilen akıl, hayal, kalp, sır vesaire latifeleri temizleyip süslerse Cenab-ı Hakk'ın inşallah iltifatını kazanabilir. Cenab-ı Hak her zorlukta bir kolaylık yaratır inşallah. Ankebut suresinin son ayetinde 69. ayet Cenab-ı Hak buyuruyor ve o kimseler ki bizim uğrumuzda mücahedede bulundular. Elbette onları bizim yollarımıza hidayet ederiz ve şüphe yok ki Allahu Teala elbette muhsin olanlar ile beraberdir. İnşallah biz böyle bir gayret içerisinde, bir cehd içerisinde olursak Cenab-ı Hak inşallah bizi ulaştırır maksadımıza. Cenab-ı Hak hepimizin namazdaki terakki sırrını yakalamayı ve namazı layıkıyla kılmaya gayret etmeyi nasip eylesin. Burada bir parantez açalım, bazı yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için. İbadetler zevk ve lezzet almak için yapılmaz. Bu namaz olsun, oruç olsun, hangi ibadet olursa olsun sırf Allah emrettiği için yapılır. Namazda yapılması gereken kimin huzurunda olduğumuzu ve ne yaptığımızın farkında olarak namaz kılmaktır. Şuurlu kılınan namazla şuursuz kılınan namaz arasında çok büyük fark vardır. Namazdaki zevk ve lezzet ise tamamen Allah'ın bir ihsanıdır. Bizim isteğimize bağlı olarak ortaya çıkmaz. Yani ben çok zevkli bir namaz kılacağım demekle zevki ruhani yakalanmaz. Allah isterse ihsan eder, verir. Allah'ın zevki ruhani ihsan ettiği bir namaz daha bir istekle ve arzuyla kılınır. Adeta yemekteki zevk gibi. Yemeğin lezzeti olmazsa yemek yemek angarya gibi gelir. Yani yemeği her halde yiyorsunuz. Neden zevk alarak yemeyesiniz, değil mi? Namazı zaten kılmamız gerekiyor. Neden maddi manevi hazırlığımızı güzel yaparak huşu ve lezzet-i ruhani uçağına uygun pist hazırlamaya çalışmayalım? Bunu Allah'tan bütün samimiyetimizle isteyebiliriz ve bunun gayret ve cehdi içerisinde olabiliriz. Ancak kimi zaman ibadete karşı isteksiz olduğumuz, zorlanarak namaz kıldığımız da oluyordur. İşte böyle durumlarda namazı terk etmeyip devam etmek elbette daha makbuldür. Fakat bu makbuliyet bütün namazlarımızı böyle kılalım anlamına gelmemelidir. Biz namazımızı huzur içerisinde ve huşu ile kılma arayışında inşallah olacağız. Her halükarda kılacağız. Namazdaki manevi zevk ve lezzet asıl niyetimiz olmamalıdır. Ancak verilse onu bir iltifat-ı ilahi kabul edip rızasını kazanmak için ibadetimize devam etmeliyiz. Huşu ve huzur Allah'ın huzurunda olduğunu idrak edip ona göre hareket etmek anlamındadır. Düşünün, 24 saatte sadece bir saat namaza tahsis edilmiş. Kendi nefsimize şöyle telkinde bulunalım. Namaza konsantre olmalıyım. Sadece Cenab-ı Hakk'ı düşünmeyim, onun huzurundayım. Ey nefsim, huşu sadece konsantre olma hali de değildir. Bu bir faktör olabilir ama bunun yanında başka anahtarlar da vardır. İnşallah gelecek bölümlerde o anahtarları da beraber incelemeye çalışalım. Allah'ın huzurunda olduğunu sürekli akılda ve zihinde tutmanın bir yolu da her şeyde ona açılan marifet pencerelerini görebilmek ile mümkündür. Yani bir çiçeğe, bir böceğe, bir yıldıza baktığımızda Allah'ın isim ve sıfatlarını o şeylerde okuyabiliyorsak o zaman her şey bize onu hatırlatır ve onu gösterir. İşte bu manaya huzuru yakalamada meleke kesbetleme denir. Yani sürekli onun huzurunda olduğumuzu sadece namazda değil her halimizde akılda ve zihinde tutmak anlamına gelir.
Böyle bir huzur ve meleke de ancak sağlam ve tahkiki bir iman ile kazanılır. Bu zamanda sağlam ve tahkiki iman dersini Risale-i Nurlar elhamdülillah veriyor. Risale-i Nurlarla ile meşgul olmak, onun penceresi ile tefekkür etmek, huzur ve meleke durumunu temin edebilir. Huşu ve huzuru bozan sebeplerin başında günahlar ve gaflet gelmektedir. Bu zamanda sağlam bir huzur ancak takva ile mümkündür. İnsan ne kadar tefekkür ehli de olsa takva yok ise huzuru bozar. Tefekkür ve takva huzur ve huşunun temeli gibidir. Bu iki temelden birisi eksik olursa huzur ve huşu kaybolur. Zevkten kastedilen şey huşu ve huzurun ruha verdiği manevi lezzet ise bunu aramakta ve ummakta bir sakınca yoktur, olmaz. Lakin zevkten kastedilen şey manevi makamlara yükselmekte insanın nefsine teşvik için verilen zevk ve istigrak halleri ise buna müptela olmak ve istemekte sakıncalar vardır. Ayrıca zevksiz ve meşakkat içinde yapılan ibadetler daha sevaplı ve faziletli ibadetlerdir. Bu sebeple ibadetlerimizde zevk hissetmiyoruz. Öyleyse namazımızın kalitesi ayarı düştü diye bir zanna kapılmak yersiz bir zandır. Esselamun Aleyküm. İnşallah bir sonraki seride daha detaylı namazdaki huşu ve huzur mevzunu konuşmak ve tefekkür etmek üzere. Selamun Aleyküm.